Merhaba, ben Sezer.
Merhaba, ben Onat. Bugün Sezer Hocam'la birlikte Sudoku çözeceğiz arkadaşlar.
Evet, kodun önceden yazdık. İki fonksiyon var. Bu fonksiyonları sıra sıra açıklayacağız. Ama ilk olarak buradan başlamıyoruz. İlk olarak Sudoku'muz bu. Bunu Python'da iki boyutlu bir dizi olarak yazdık. Daha sonra Python'da iki boyutlu dizileri Python dizilerini bastırırken şöyle bastırıyor. Hepsini yan yana bastırıyor. Daha düzgün görünmesi için bunu NumPy array'ine çevirdik. NumPy array'ine bastırdığımız zaman NumPy bunları düzgünce bastırabiliyor. Böyle gördüğünüz gibi. Kodumuzda iki tane fonksiyon var. İlk fonksiyonumuz verilen bir x y koordinatında verilen bir n değerinin uygun olup olmadığını inceleyen kod. Bu koda, kodun yaptığı şey, ona bir tane koordinat veriyoruz. Mesela şurası olsun. Bunun koordinatı kaç? ikiye üç. ikiye üç koordinatını verdik. Bir de n sayısını veriyoruz. N sayısı atıyorum beş olsun. iki üç koordinatına beş sayısını koyulup koyulamayacağına bakıyor ve buna göre true veya false return ediyor. Bunu yapmak için de ilk başta i'miz var sıfırdan dokuza kadar. Bunun tüm dikeydeki koordinatlarına bakıyor i'x'lere ve burada n'e eşit bir sayı varsa direkt false çeviriyor. Burada beş olduğu için n eşittir beş için false verecekti. Daha sonra y i'ye bakıyor. Yani yatayına bakıyor. sıfırdan dokuza kadar. N'e eşit bir değer varsa yine false çeviriyor. Sudoku'da çünkü yatayda, dikeyde ve aynı kare içinde varsa üç çarpı üç, üçlü üç çarpı üç kare içinde varsa oraya aynı sayı yazamıyorsunuz. Daha sonra da bunu yapıyor. Bulunduğu koordinatı üçe bölüyor tam sayı olarak. Daha sonra bunu üç ile çarpıyor. Yani bir iki üç ise yok. sıfır bir iki ise sıfır yapıyor. üç dört beş ise üç yapıyor. Kaç kaldı geriye Onat? beş altı yedi değil, altı yedi sekiz ise de iki yapıyor.
Aynen.
Daha sonra geri üçe çarpıyoruz. Yani sıfır, üç veya altı olabiliyor bunların değeri. Daha sonra bu üç çarpı üçlük kareleri oluşturuyoruz. Ve içinde n değerinin olup olmadığını arıyoruz. N değeri varsa false çeviriyor. Hiçbirinde n sayısı yoksa true çeviriyor. Mesela demin verdiğim örnekte burada dikeyine baktık. Yatayına baktık. Daha sonra bunun dahil olduğu üç çarpı üçlük kare şu kısım. Burada da beş var mı yok mu bakıyor. Burada da beş var. Yine bu, burada olmasa bile burada olduğu için ya false verecekti. Daha sonra hepsi beş ise ve burası da n veya herhangi bir sayı değilse bunu da kontrol ediyor. True veriyor.
Hocam, bu fonksiyonla ilgili bir soru sorabilir miyim ben?
Tabi.
Geçmeden önce. Bu Sudoku'yu niye global olarak tanımladık? Sudoku zaten array değil mi?
Şimdi tek fonksiyonda direkt global değişkendeki Sudoku'yu buraya alsa bile biz fonksiyon içinde fonksiyon içinde fonksiyon kullanacağız. Çok büyük bir recursion var burada. Orada sıkıntı çıkma ihtimaline karşı ben direkt global olarak verdim. Ama global vermeden de denilebilir. Sonuç ne gelir açıkçası bilmiyorum. Size ödev olsun. Daha sonra solve diye fonksiyonumuz var. Bu fonksiyon yaptığı şey de i in range dokuz, j in range dokuz. Yani tüm değerlere tek tek bakıyor bu matristeki. Daha sonra baktığı yerdeki koordinatın değeri sıfır ise herhangi biri için değeri sıfır olan yere sırayla birden ona dokuza kadar tüm sayıları deniyor. Uygun mu diye bakıyor. I J, yani I J koordinatına k sayısı koyulabiliyorsa oraya k sayısını koyuyor. Oraya k sayısını koyduktan sonra bu kez buraya k sayısı koyulmuş fonksiyonu solve fonksiyonunun içine atıp onu çözmeye çalışıyor. Örneğin ilk başta buraya bir koyacak. Buraya bir verip solve içine bu fonksiyonu, bu Sudoku'yu atacak. Daha sonra buraya koyabileceği sayıya bakacak. Koyabiliyorsa buraya bir değer verip onu bu kez solve'da kullanacak. Böyle böyle gidecek. Eğer Sudoku'nun hiçbir elemanı sıfır değilse, yani hepsi çözülmüşse Sudoku'yu direkt printliyor. Eğer içinde sıfır elemanı varsa, bu ilk değeri verdikten sonra ikinci kez buraya girmesinden bahsediyorum. Bu kez yine içinde sıfır değeri olan koordinata bakıyor tek tek, uygun olan değeri veriyor ve K'yı deniyor. Bunu böyle böyle tekrarlıyor. Eğer bir yerde tıkandı veya yanlış değer verdi, o zaman bu solve'dan geri çıkıyor. Verdiği yanlış değeri sıfırlıyor ve K'yı arttırıp denemeye devam ediyor tek tek. Kodun temel olarak yaptığı şey bu. Şimdi de kodun çalışmasını görelim. Direkt burada printliyoruz zaten fonksiyonun içinde. O yüzden fonksiyonu bir kere çağırmak yeterli olacaktır. Ve Sudoku'yu çözdü. Tabi Sudoku'ların tek çözümü olmayabilir. Mesela böyle yaparsam muhtemelen birden fazla çözüm gelebilir. Şunları sileyim. Böyle bir durumda gördüğünüz gibi tüm çözümleri bastırıyor. Çünkü printlese bile çözmeye ve denemeye devam ediyor. Printlemesinin tek şartı içinde hiç sıfır elemanı kalmaması. Ve içinde sıfır elemanı kalmayan Sudoku'ların hepsi bunlar.
O neden oldu? Yani bir kere printledikten sonra niye bitirmedi?
Çünkü for döngüsünün içinde hala ve bir sürü solve'un içinde printlese bile çalışmaya devam ediyor. Ve tek çözüm olmadığı için bir sürü printleyebiliyor. Normalde de çalışmaya devam ediyor printlese bile. Recursion.
Bir de şunu göstermek istiyorum. Buraya bir Sudoku değil de tüm değerleri sıfıra sıfır olan bir matris verseydik neler bastırırdı? Şu an bastırdığımız şeyler de Sudoku'nun olabilecek tüm çözümleri oluyor. Ama muhtemelen hepsini bastıramayacağız. Bir yerden sonra kodu durdurup bastırdığı olası çözümleri size göstereceğim sadece, o kadar. Sence yeter mi?
Bence yeter.
Evet. Biraz çalıştıktan sonra kodu durdurdum. Bastırdığı değerler bunlar. Mesela daha sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yani direkt ilk başlangıçtakileri yapabilmiş. Daha yüzde birini bile bitirmemiş muhtemelen. İşte olası Sudoku çözümleri de bunlar. Genel olarak Sudoku kodu bu kadar. Bunu recursion'sız yapmaya kalkarsanız çok daha zorlayıcı bir problem haline geliyor. Çünkü hani denemeniz, ilerlemeniz, olup olmayacağını anlamanız gerekiyor. Recursion'da hepsini zaten deniyor ve olanları bastırıyoruz. Olmayanları olmadığını anlayıp geri dönüyoruz ve olan bir daha devam etmiyoruz.
Hocam, recursion tam olarak ne demek?
Recursion bir fonksiyonun içinde o fonksiyonu tekrardan çağırmanın genel ismi. Ve bununla kodlamada normalde çok zor yapılacak veya yapılamayacak şeyleri yapabiliyorsunuz rahatlıkla. Yapılamayacak demeyeyim de zor yapılan şeyleri kolay yapmanızı sağlayan bir metot. O zaman bir dahaki kodlama veya başka herhangi bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.
Görüşürüz.